Ey muminler, bu ay muminlere ferah olan aydır ve bu ayda Cenabı Allah cümle enbiyasına ilahi nusretini göndermiştir. Muminleri feraha çıkartmıştır. Hiç olmazsa size ben bu sözleri bu sultandan naklediyorum. Müjde olsun diye, ümitsiz olmayasınız diye. İslam'dan başkasıyla yol bulunmaz insanlığa. İnsanlığa İslam'dan yürünebilir. İnsanlık kemali, insanı kamil olmaya İslam yolundan başka yoldan gidilmez. Buyurun gidin. İddiası olan buyursun gitsin göstersin, bir kimse İslam'ın dışında insanı kamil olmuştur. Bakın bakalım, e, gazetelere bakın, göstersin bakalım. Amerika'da mı var? Rusya'da mı var? Alman'da mı var? Arap'ta mı var? Türk'te mi var? Acem'de mi var? Hint'te, Çin'de mi var? İslam'ın dışından yürüyüp de insanlık kemaline yetişmiş olan göster bakalım.